Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A V M'den yeni oyuncaklar aldık. Hadi açalım.
Ay çok güzel. Hadi aç bakalım. Heh, bebişi de çıkardık.
Sesini kesmeyeyim de.
Hı. Oldu mu?
Oldu.
Oldu. Göster bakalım bebeği.
Dur anne.
Barbie bebeğimizi.
Dur şunun kolunu da düzelteyim.
Oo, Ecesu kolları ve aynen kolları ve bacaklarında eklem yerleri de var.
Eklem yerleri de Saçı da ne güzel.
Çok hareketli bir bebek. Güzel. Ay Barbie.
Şimdi de dolabımızı dizelim.
Barbie'miz çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar size dolabımızı dizeceğim şimdi.
Aç kapağını da göster. Dur dur. Önce heh, kilidini aç. Yavaş.
Arkadaşlar bunun bir tane gizli yeri var bakın.
Vay. Evet. Kapaklı dolabı.
Evet şimdi ben bunu yatırmak zorundayım yoksa bu işime zor geliyor.
Hı hı.
Çok korkuyorum. Ha, kolaymış. Dur.
Ecesu bir sürü malzemesi var, parçası var.
Ben bunu evet.
Şunlara bakın. Bu neymiş böyle?
Bak şimdi.
Onu da bandını sök. Heh.
Nasıl takacağım?
Çocuklar şunlara bakın.
Nasıl tacını takacağız ki? Anne bu kolye ya da taç. Kolyesini takarım şimdi arkadaşlar. Biz yoksa takamıyoruz açmadan kasasını.
Hı.
Hı, kolay takıldı ha.
Oldu mu? Çevir bakalım. Oo, çok yakıştı kolyesi.
Evet. Anne ama bu ayak.
Ay ben çok güzel oluyorum.
Arkadaşlar şapkasını da takayım mı?
Ay ben çok güzel oluyorum. Ecesu, kolye hediye ettiğin için teşekkür ederim.
Evet. Bir şey değil.
Ha, çok beğendim ben kendimi.
Bakın şimdi ayak. Aa anne bak.
Ay çok şık ya kolyem.
Bak.
Kolyemle şu anda aşk yaşıyorum.
Anne. Anne bak burada bir şey var.
Hani bakayım. Aa, bu ne acaba çocuklar?
Süpürge.
Süpürge mi? Süpürge değil yahu. Neymiş şimdi anlarız birazdan.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi bir tane takım buldum ben.
Takım mı?
Evet takım gibi bir şey.
Bakayım.
Arkadaşlar bakın şunlara, şunun ayakkabılarına.
Hani bakalım Ecesu.
Ay, düştü.
Tam önemli değil, göster.
Bakın.
Evet, ayakkabısı, şapkası takım.
Durun şimdi size bir şey. Kolyesi de takım.
Evet, kolyesi de.
Şimdi size takım.
Ee, Ecesu. Bir tek o değil ki bak, tarağı bile takım.
Hı.
Tarağına kadar, aa aynasıymış o.
Aynen.
Aynasına kadar takım yapmışlar.
Şimdi ayakkabı.
Ay,
Bakın
Kolye tak.
versene bir Ecesu.
arkadaşlar.
Kolye.
Anne ama şey var ya. Topuz gibi şey var ya. O yüzden takılmıyor tam.
Ay arkadaşlar, harika oldum.
Ayakkabısı nerede?
Şu şapkanın güzelliğine bakar mısınız?
Ayak... Sen bir de ayakkabılarını gör Barbie.
Ay sabırsızlanıyorum. Ecesu, ayakkabılarımı da giydirir misin hemen?
Onu da giydireyim. Saçı.
Hadi çok merak ediyorum. Nasıl duracak acaba ayaklarımda? <laughs> Ecesu, çok keyfim yerine geldi. Teşekkür ediyorum sana Ecesu.
Bu yalnız anne bir şey değil.
Ecesu, onları giydirdikten sonra aynamı ver.
Anne bu plastik.
Bir de kendime bakmak istiyorum. Tamam mı Ecesu?
Bu plastik.
Arkadaşlar, ayakkabılarımın güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım ben ya.
Ay.
Çok güzel Ecesu ayakkabılarım. Çok teşekkür ediyorum sana.
Tamam.
Çok şıklar.
Şimdi Barbie yalnız sen sadece bunları aldığını mı düşünüyorsun? Bak bir sürü elbisem var daha.
Ay. Ay, hepsi birbirinden güzel. Allah'ım, şunların güzelliğine bak. Kırmızı, mor, yeşil. Hepsi çok güzel. Hepsi sevdiğim renkler. Bayıldım. Teşekkür ediyorum Ecesu.
Şimdi seni çeşit çeşit.
Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Barbie'nin şimdi de saçını tarayalım biraz arkadaşlar. Bu kadar yeter. Şimdi de odasını düzenleyelim. İlk buraya ayakkabılarını koyuyoruz. Diğer taraflara da çantasını diziyoruz. Ayakkabılarımız. Ama daha bir tane ayakkabısını giydirmedim ben Barbie'nin. Dur çantasını da.
Bir dakika.
Arkadaşlar bir bu çantayla göstereyim ayakkabısını.
Evet. Ecesu, bunları nereden buldun sen? Hepsi çok güzeller. Nasıl hepsini tam ayağıma göre almışsın? Şu çantanın uyumuna bakar mısınız arkadaşlar?
Şimdi de diğer çantayı takayım ben sana.
Ay kolyem kaymış. Şunu düzelteyim.
Şimdi de bende iki çan bir çantan daha var.
Allah, açıklı koyulu kombin oldu.
Şimdi sana bu büyük çantanı gösteriyorum.
Ay valizim çok güzel Ecesu. Ben bununla tatile gideceğim.
Tamam. Ben şimdi odayı düzenleyelim Barbie.
Hadi.
Şap.
Ecesu, ben sana fikir verebilir miyim? Ha, lütfen.
Tamam. Bu şapkayı buraya koyalım.
Ben, ben ayakkabılarımı...
Buraya koyacağız ayakkabılarını senin Barbiş. Şapkanı da buraya koyacağız.
Ecesu, ayna yok mu? Bana kendimi gösterir misin Ecesu?
Tamam.
Bu ben miyim? Ne kadar güzel olmuşum. Ecesu, sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Bir şey değil, senden önemli mi Barbiş? Hadi şimdi seni koyalım artık, tamam mı? Geç olmadan.
Hadi olur koyalım. Ben de sana yardım edebilir miyim?
Edebilirsin.
Birlikte yapalım.
Senin bu büyük ayakkabılarını çıkartmamız lazım.
Olur. Evdeyiz nasılsa.
Hı hı, ben denemek için gösterdim sana.
Evet.
Şimdi bu ayakkabıları buraya koyacağız da sığmaz. O yüzden bunu... Hı.
Ecesu, bir şey demek istiyorum sana.
Gel.
Önce kolyemi düzeltir misin?
Tamam.
Evet, şimdi asıl söylemek istediğime gelebilir miyim?
Evet.
Ecesu, ben bu... Ya çok çekiniyorum. Acaba Ecesu beni dinler mi? Ben bu elbiselerin hepsini denemek istiyorum Ecesu.
Tamam. Olur. Sen... Peki tamam. Hangisi denemek istiyorsun? İlk önce şu yeşil denemek istiyorum. Hadi alalım.
Ecesu, hazır mısın?
Hazırım.
Bak, nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun Barbie. Ay şapkam düştü ya.
Aa, olsun, önemli değil. Şu elbisenin güzelliğine bakar mısın Ecesu?
Evet çok güzel olmuş Barbie.
Çok beğendim. Teşekkür ederim giymeme izin verdiğin için.
Bir şey değil. Moru da deneyelim mi şimdi?
Neyse, daha sonra giysek olur mu? Ben seni çok yorduğumu düşünüyorum.
Tamam olur.
Tamam, hadi.
İyi geceler.
Hadi görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Daha daha güzel içeriklerle gelmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın.
Biliyorsanız olmayı unutmayın. Unutmayın unutmayın. Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye bye.